Bunların ben ciddi anlamda inandıklarına inanmıyorum. Yani inanmaya kendilerini zorluyorlar benim anladığım.
Kesinlikle hocam.
Hayır, 3-5 tane delil olsa yani diyeceğim yani tamam, yani Allah böyle yarattığına inanıyor olabilirler diyeceğim yani bu şekilde. Yani çok çok da makul olurdu. Yani ne bileyim mesela küçük bir hayvan olurdu. Allah onu sonra başka bir şeye çevirirdi, başka bir şeye çevirirdi, başka bir varlığa çevirirdi. Değişik canlılar haline getirebilirdi. Ama yapmamış Allah, bir tür yapmış ve onu sürekli yaşatmış. Bunu bize kayalarla ispat ediyor Allah. Artık taşların üstüne kazımış Allah. Taş levhalar mesela Hazreti Musa'da da Allah taş levha üstüne yazıp veriyor. 10 emir mesela taş levha üstüne verilmiştir. Allah bize yaratılışı taş levhalar üstüne yazıp veriyor. Yani bakın hiçbir değişiklik yok diyor Cenab-ı Allah. Görüyoruz gözümüzden, artık elimizle tutuyoruz. <laughs> Yani şimdi bunu nasıl değişti diyelim? Yani halüsinasyon görüyor olmamız lazım. Hayır, biz adamlara anlatamıyoruz. Kardeşim yani öyle bir delil olsa biz Müslüman olarak tabii ki Cenab-ı Allah öyle yarattı derdik. Yani niye demeyelim? Yani göz göre göre niye doğruyu kapatalım? Mesela Big Bang teorisi var. Biz zaten Kur'an'ın anlattığı bir açıklamadır bu. Diyoruz biz kainat başlangıçta bir yok, hiçbir şey yoktu. Sıfır hacim sonsuz yoğunlukta diyor bir şey diyorlar ki bizim dediğimizde aynıdır. Yani bir yokluktan Allah bütün kainatı meydana getirdi. Bunlarla bizim sözümüz aynı o konuda. Biz bir şey demiyoruz. Bizim dediğimizi onlar tasdik etmiş oldular. Ama canlılarda Allah yarattım diyor. Bakıyoruz kayalarda mermer olmuş artık, donmuş. Ama tamamında istisnasız hiçbir şekilde değişiklik görmüyoruz. Bu durumda biz bunu Allah böyle yaratmıştır ve değişikliğe uğratmamıştır dediğimizde bu doğrudur. Ama ikinci bir şey olsaydı, mesela balık yavaş yavaş başka bir canlıya çevirseydi Allah, ki çok makul, Allah'ın gücü dahilindeydi, yapabilirdi. Mesela balığı sonradan sincap haline getirirdi, başka bir şey haline getirirdi. Yapmamış. Yapsa biz ona o şekilde iman ederdik. Allah böyle yarattı derdik. Yoksa yoktur. Yani kayalar, artık kayalar konuşuyor, taşlar konuşuyor. <laughs> İspat ediyor. Ve milyonlarca, yani 100 milyonun üstünde delil var. Onların dediği tarzda da tek bir tane delil yok. Ama bir tane. 10 trilyon vereceğim dedim bakın. Aylardan beri söylüyorum. Kardeşim o zaman niye uzatıyorsunuz? Niye yalan söylüyorsunuz? Yani niye milleti kandırmaya çalışıyorsunuz? Yani şu Avrupalı bilim adamlarını karşıma alıyorum şu an. Onlara hitap ediyorum. İnanılır gibi değil. İdi ama şu an darmakeşen olur Allah'a çok şükür. Yani ben bu kadar böyle atom bombası etkisi yapacağını ben bu kitapların doğrusu tahmin etmiyordum. Şu an tam bir panik ve yerle bir olmuş vaziyetteler. Yani bir türlü bellerini doğrultamıyor ve utanç duyuyorlar şu an. Darwinizmi anlatmaya utanç duyuyorlar. Gizli gizli toplanabiliyorlar. Yani eskiden gözlerini gere gere anlatıyorlardı. Böyle iftiharla anlatıyorlar. Hakikaten ciddi bir Etkiledikleri alan vardı, güç vardı. Foyalar meydana çıkınca şu an utanç duyuyorlar. Anlatamıyorlar. Dikkat ederseniz gazetelerde de çıkmıyor artık Darwinizmle ilgili haberler.
Evet.
Eskiden havalarda uçuyorlardı.
TÜBİTAK bir ara bir konu oldu ama
Evet. Yani nedir? Yani şimdi 100 milyon fosil var TÜBİTAK. Hangi birini saklasın? Bak göreceksiniz Celal Hocam sonunda anti-Darwinist olacak.
anti-Darwinist düşün.
Benim kanaatim o. Ama ısrarlı bir eğitim politikası şart. Yani en az 2 yıllık bir eğitim. Çünkü kim bilir kaç yılda Celal Hocam'ı o hale getirdiler. Biz de onların yanlış verdiği bilgileri Celal Hocam'a anlatarak, doğrusunu anlatarak inşallah olayı düzlüğe çıkaracağız.